Sevgili öğrenciler, dokuzuncu sınıflar merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar dokuzuncu sınıf Din Kültürü birinci dönem ikinci yazılı sınavına birlikte çalışacağız. Bu yazılı kağıdının linkini ben açıklama bölümüne bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Hepinize şimdiden sınavlarda başarılar dilerim. Evet arkadaşlar, birinci soruyla başlıyoruz. Yukarıda verilen metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Metne bir bakalım. Din, Allah tarafından peygamberler aracılığıyla insanlara gönderilen ilahi kurallardır. Bu ilahi kurallar akıl sahibi insanlara hitap eder ve Allah ile insan arasındaki ilişkileri düzenler. Bu sebeple dinin hem uluhiyete hem de ubudiyete ait yönü vardır. Uluhiyet ne demekti? İlahlık anlamına geliyordu. Sadece Allah'a özel bir kavramdı. Ubudiyet ise kulluk anlamına geliyor. Tüm yaratılmışlar için geçerli bir kavram. Şimdi A şıkkına bakıyoruz. Dinin muhatabı kimdir'e değinilmiş midir? Evet, insanlara gönderiliyor. Akıl sahibi insanlara hitap eder diyor. İkinci olarak din niçin akıl sahibi insanlara hitap eder sorusunun cevabı var mı? Bunu göremiyoruz. C şıkkına bakalım. Dinin amacı nedir? Allah ile insan arasındaki ilişkileri düzenler diyor. Bu amacı olarak burada zikredilebilir. D şıkkına bakalım. Din kim aracılığıyla insanlara ulaştırılmıştır? Peygamberler aracılığıyla, o da var. E şıkkına bakıyoruz. Kim tarafından gönderilmiştir? Allah tarafından gönderilmiştir. Evet, din kime hitap eder? Onun cevabı var ama niçin akıl sahiplerine hitap ediyor? Bununla ilgili bir cevap yok. İkinci soruya geçiyorum arkadaşlar. İkinci soru. Yukarıda verilen metinde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Allah'ın emiri ve yasaklarını peygamberlerine ulaştırma biçimine ne ad veriyoruz? Vahiy adı veriyoruz. Vahiy aynı zamanda Allah'ın mesajlarına verilen isim. Bunları ulaştırma biçimine de vahiy adı veriliyor. Bu emir ve yasakları peygamberlerin insanlara ulaştırmasıdır. Peygamberler kendilerine gelen ilahi mesajı ne eksik ne de fazla tam olarak insanlara ulaştırırlar. Buna ne ad veriliyordu? Ulaştırmalarına bildirmek anlamına gelen tebliğ adı veriliyordu. Vahiy ve tebliğ olacak cevabımız Ceyhan olacak. Üçüncü soruya geçiyorum. Arkadaşlar bu sınav kağıdımız tamamen testten oluşuyor. Kavram sorularından, doğru yanlış sorularından ve klasik sorulardan oluşan başka bir videomuz daha var. Onu bu videonun sonuna ben bırakacağım. Açıklama bölümüne de bırakacağım. Mutlaka onlara da bir değinin derim. Evet, üçüncü soru.
Yukarıda verilen hadiste önemi vurgulanan konu hangisi? Hazreti Peygamber din samimiyettir buyurdu. Bir tane kelimeden bunu yakalayabiliriz arkadaşlar. Samimiyet neydi? Bu kavramı iyi bir şekilde bilelim. on birinci sınıfta da var. Her sınıfta var ama on birinci sınıfta konu başlığı olarak var. İhlas olacak cevabımız. Devamını da okuyalım. Biz kime karşı diye sorduk. Bunun üzerine Allah'a, kitabına, Resulüne, Müslümanların idarecilerine ve bütün Müslümanlara karşı samimi olmaktır buyurdu. Bu Bursa şıkkı olacak, İhlastır cevabımız. Dördüncü soru. Deniliyor ki din insanın anlam arayışına ışık tutar ve bu konudaki sorularına cevap verir. Aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı sadece dinde bulunmaz? Dinde bulunanları belirleyelim. A şıkkına bakıyoruz. İnsanın öğrenebilme yeteneği sınırlı mıdır? Bunun cevabı dinde değildir. Diğerlerini okuyalım. Allah insanları güzel davranışlarla mı sınamaktadır? Evet. Ahirette herkes yaptığının karşılığını görecek midir? İnsan Allah'a ibadet etmek için mi yaratılmıştır? Niçin yaratıldığımızı ifade ediyor. Allah'tan geldik, yine Allah'a mı döneceğiz? Bunlar insanın anlam arayışına, sorularına cevap veren yargılar. A şıkkı olacak cevabımız. Beşinci soru. Beşinci soruda bir metin var. Bu metne göre diye sorulmuş. Dinimize göre her çocuk günahsız olarak tertemiz bir ruhla dünyaya gelir. Buna ne ad veriyorduk? Hemen bunu yazalım. Fıtrat adını veriyorduk. Evet, doğuştan iyi veya kötü olmak söz konusu değildir. Sadece iyilik ve kötülük yapabilecek bir kabiliyetle yaratılırız. İrademizle bu yeteneklerimizden istediğimizi seçeriz. Eğer insan doğuştan getirdiği tertemiz fıtratı koruyabilirse iyiliği seçecektir. Verilen metne göre ben kötü olarak yaratılmışım, davranışlarımda özgür değilim, kötü duygularımı kontrol altına alabilirim. Üç tane yargı var. Bu üç yargıdan hangileri doğru olmadığını söyleyebiliriz bunların. bir ve ikide belirtilen yargıların doğru olmadığını söyleyebiliriz. Üçüncü yargı doğru bir yargıdır. Cevabımız Edirne olacak. Altıncı soruya geçiyorum. Altıncı soruda ne var? Yukarıda verilen metinde en temel hangi sorunun cevabı niteliğinde bu metin? Bakalım, okuyalım. İman içten bağlılıktır ve kalbin işidir. İslam ise teslim olmak, boyun eğmek demektir. Evet, İslam'ın sözlük anlamı burada bilelim. İslam ne demek? Teslim kelimesinin içinde İslam kelimesi var. Örneğin kişinin dili ile söylemesi ve bu inanca göre davranışta bulunması teslim olduğunu, yani Müslüman olduğunu gösterir. Bu manada her mümin Müslümandır ancak her Müslüman mümin değildir. Örneğin Münafıklar dilleriyle, davranışlarıyla teslim olmuşlardır. Bu manada Müslümandır. Ancak kalplerinde iman olmadığı için mümin değildirler. Bu metinde ne açıklanıyor bize? İslam kelimesi neyi ifade etti? O nasıl gerçekleşir? İman ne demektir? Nasıl gerçekleşiyor? Ve aradaki fark bize gösterilmiştir. A şıkkına bakalım. Müslüman olmak için en temel şart anlatılmıyor. B şıkkına bakıyoruz. İman ve İslam kavramları arasındaki farka değinilmiştir. Evet, doğru cevabımız bu. İman da kalbin önemidir. Kimlere münafık denir? İmanın gerçekleşmesi için ikrar zorunlu mudur? Bu sorulara cevap yoktur. Evet, yedinci soruya geçiyorum. Aşağıda verilen ayetlerden hangisi dinin ubudiyete ait yönünü ifade eder? Neydi ubudiyet? İbadet kelimesini içinde görebiliyorduk. Kulluk demekti. Özelde insanlar için, genelde tüm yaratılmışlar için geçerliydi. Evet, şimdi ubudiyete ait yönüne bakacağız. Yani sadece kullara ait yönü mü, Allah'a ait yönü mü? Dinin tanımında her ikisi vardır. Hangisi ubudiyete ait, hangisi uluhiyete ait? Bununla ilgili bir soru. Allah katında hak din İslam'dır. Allah bunu söylüyor. Yani Allah'a ait yönü, belirleyicilik var burada. Bugün size dininizi ve üzerinize olan nimetimi tamamladım. Din olarak da İslam'ı beğendim diyor. Allah diyor bunu uluhiyetle ilgili. Kim İslam'dan başka bir din ararsa bilsin ki o din kabul edilmeyecek ve ahirette hüsrana uğrayanlardan olacaktır. Yani burada da Allah tarafından bir belirleyicilik var. Diğer ayetlerle de bağlantılı zaten. Halbuki onlara ancak dini Allah'a has kılarak, Hakka yönelen kimseler olarak ona kulluk etmeleri, namaz kılmaları, zekatı vermeleri emredilmişti. İşte ubudiyetle ilgili bölüm burada var. E şıkkına da bakalım. O gün Allah onlara kesinleşmiş cezalarını verecektir. Din kavramının sözlük anlamlarından birisi de budur. Cevabımız Denizli olacak. Sekizinci soruya geçiyorum. Arkadaşlar sekizinci soruya geçeceğim ama öncesinde mutlaka ve mutlaka sizlerin yorumlarınızı beklediğimi ifade etmek istiyorum. Eleştirileriniz, önerileriniz varsa mutlaka almak isterim. Bunları lütfen belirtin. Evet, sekizinci soru. Görmedin mi Allah nasıl bir misal getirdi? Güzel bir sözü, kökü yerde sabit, dalları gökte olan güzel bir ağaca benzetti. O ağaç Rabbinin izniyle her zaman yemişini verir, öğüt alsınlar diye Allah insanlara misaller getirir. Bu ayetten hareketle aşağıdaki sonuçlardan hangisine ulaşılamaz? İman ağaçtır, güzel ahlak da o ağacın meyveleridir. Doğru, buna ulaşılabilir. Kur'an'da bütün nasihatler için birer örnek verilmiştir. Burada bir tane örnek var. Buradan ulaşılamaz ama diğerlerine bakalım. A şıkkı olamaz. Allah insanlara nasihat ile doğruya yöneltmektedir. Doğru.
Kur'an insanlar için güzel öğütler içerir. Kur'an'da örnek vererek anlatma yöntemi kullanılmıştır. Cevabımız Bursa olacak. Dokuzuncu soru. Şimdi arkadaşlar dokuzuncu soruda imanın dereceleri var. Ee, hangi imanın dereceleri? Tafsili imanın dereceleri. Ne demekti bu? Tafsili kelimesinde hangi kelimeyi hatırlayacağız? Ayrıntı. Yani toptan iman değil, ayrıntılarıyla bilerek inanmak. Bunun da dereceleri var. Ne kadar ayrıntı? İşte e, bunların birinciden üçüncüye doğru sıralanışı sorulmakta bize. Birinci dediğimizde en iyisi gibi algılanır. Değil, en iyisi üçüncü derece, en üstün olanı. Şimdi biz en altta olana bakalım. Burada değerlendirelim. Birinciden başlayarak Peygamberimizin bildirdiği inanç esaslarını, imanın şartları var ya, bunları, ibadetleri, ahlak kurallarını tek tek, yani hem inanç esaslarıdır hem Kur'an'daki bütün her şeyi, ahlak kuralları tek tek ayrıntılarıyla bilen kişiler. Bu en üstün olanı gösteriyor. Bu üçtür. Allah'ın varlığına ve birliğine, Hazreti Muhammed'in onun elçisi olduğuna inanmanın yanında şuraya kadar olan neydi? Bunun adı icmali imandı arkadaşlar. Toptan iman anlamına geliyor. Bunun yanında ahiretin varlığına da inandığını söylüyorsa kişi icmali imandan tafsili imanın birinci derecesine geçmiş oluyor. Bu birinci derece. Bakın iki şey, onun haricinde bir de ahiretin varlığı, üç şeye inandığını söyledi. Üçüncü maddeye geçiyoruz. İmanın şartlarını bilen, neye, niçin inandığını açıklayabilecek derecede bilgiye sahip olan kişilerin imanı ise bu da ikinci derecedir. Nasıl olacak? üç, bir, iki şeklinde olacak. Denizli olacak bizim cevabımız. onuncu soruyla devam ediyorum. onuncu soruda Allah'ın sıfatları konusu var. Arkadaşlar bu onuncu sınıfta gelecek temelde. Ee, bu yıl veriliyor ama gelecek yıl tek tek hani ne olduğu da sorulacak. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda bahsedilen sıfatlardan biri değildir? Bu arada bunlar T Y T'de de mutlaka mutlaka çıkıyor. Geçen yılda çıkan sorularımız vardı. Bunları zor demeyelim, üzerine odaklanalım, yapalım. Sonrasında sizin için faydalı olacaktır. Allah'a ait olan sıfatlardır. Allah'a aittir. Allah'ın dışında hiçbir varlıkta bu sıfatlar yok. Bu sıfatların zıttı Allah için düşünülemez. Allah'ın zatına ait olan sıfatlardır. Zati sıfatlar. İşte zati sıfatları ezberleyeceğiz ki burada hangisi onlardan değildir bilelim bunu. Yani sadece Allah'ta olan e, bizde olmayan diye baktığımızda bizde olan vardı irade, bunu biliyoruz mesela. Cüz'i irademiz var. Allah'ınkisi külli irade ama bizde de var. Bizdeki nasıldır? Sınırlıdır, geçicidir. İşte bu şekildeki sıfatlara subuti sıfatlar adı veriliyordu. Kıdem, beka, vücut, vahdaniyet bunlar zati sıfatlarından. on birinci soru. Yukarıda verilen metin hangi sorunun cevabı?
Kişi kendi tercihi ile içten bir şekilde inanıyorsa bu imanın bir anlamı var. Kimse inanmaya zorlanamaz. Zor kullanarak inanması istenilen kişi diliyle inandığını söyleyecek ancak kalbiyle kabul etmeyecektir. Böyle bir durumda bu imanın bir anlamı olmayacaktır. Hem de kişinin ikiyüzlü olmasına, yani münafık olmasına sebep olunacaktır. Hangi sorunun cevabı bu? İman etmek niçin değerlidirle ilgili değil, iman etmek zorunlu mudurla ilgili değil, İnanmayanlar nasıl bir karşılık görecektir bu yok. Münafıklıktan bahsedilmiş ama niçin kötü olduğuna dair bir e, yargı yok. İman etmede özgür iradenin niçin önemli olduğu anlatılmıştır metinde. on ikinci soru. on ikinci soruda e, yukarıda verilen ayetin hareketle hangisine ulaşılamaz diyor. Şüphesiz Allah'ı ve peygamberlerini inkar edenler, Allah'a inanıp peygamberlerine inanmayarak ayrım yapmak isteyenler, peygamberlerin kimine inanırız kimine inkar ederiz diyenler ve böylece ikisi arasında imanla küfrün arasında bir yol tutmak isteyenler var ya, işte onlar gerçekten kafirdirler. Yani bir kısmına inan, bir kısmına inanmadım diyen de hepsine inanmamış gibidir. Sadece Allah inancı yeterli mi? Hayır, bu olamaz. İman esasları bir bütündür, doğru. Peygamberler arasında ayrım yapılmamalıdır, doğru. Kişi ya imandadır ya inkar içerisinde. Evet, yarısına inandım diyen de inkar içinde sayılır. İmanla küfrün arasında bir yol olmaz. Cevabımız Adana. on üçüncü soruda yukarıda Allah'a ait sıfatlara yer verilmiştir. Özelliklerine göre gruplama yapıldığında, bakın bu da öyle bir soru. İlim, kelam, beka, semi, basar bileceğiz. Hangisi zati sıfat, hangisi subuti sıfat. İlim bizde de var, sınırlı. O halde subuti. Kelam biz de konuşuyoruz. Allah da konuşuyor. Allah'ın konuşmasını neydi? Vahiy, kelam sıfatının bir sonucuydu. Semi Allah'ın işitmesi, basar görmesi. Ee, biz de işitiyoruz, biz de görüyoruz. Biz görmek için, işitmek için bir organa ihtiyaç duyuyoruz. Allah'ın böyle bir ihtiyacı yok. Allah'ın bu sıfatları ezeli ebedi, bizimkisi sonradan olma. Beka Allah'ın zati sıfatlarındandır. Beka olacak cevabımız Denizli. on dördüncü soru. on dördüncü soruda tanımlar verilmiş ve bu tanımlar eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diye soruluyor. Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmenin adı ihsandır. Sen onu görmesen de o seni görüyor buyuruyor Peygamberimiz. Samimi olmak dediğimizde ihlas kelimesini hemen işaretleyeceğiz. Allah rızası için maldan harcama yapmak infaktı. Kalpte olan imanın dil ile söylenmesi ikrardı. Tasdikle ilgili bir bölüm yok. Cevabımız Edirne olacak. on beşinci soru. on beşinci soruda yukarıda verilen boşluklar için hangisi kullanılamaz demiş.
Esasları en temelde kelime-i şehadettir ancak bununla sınırlı değildir. Kur'an'da belirtilen tüm konulara inanmak diyor arkadaşlar. İnançla ilgili olanlar neler? İtikat, inançla ilgili akaid, iman, inanç. Bunların hepsi inanmakla ilgilidir. Cevabımız Ceyhan olacak. on altıncı soruda tanımlar var. Yine eşleştirme yapacağız. Allah'tan başka yaratıcı olduğuna inanmaya şirk adı verilir. Allah'a ortak koşan kişilere müşrik. Allah'ın bir olduğuna inanmaya tevhid. Allah'a ait güzel isimlere Esma-i Hüsna, İhlas samimiyetti. Bununla ilgili yoktur. on yedinci soruda e, dinde zorlama yoktur ayetine uyulmadığı bir toplumda yukarıda verilen gruplardan hangisinin sayılarında artma yaşanır? Münafıkların sayısında artma olacaktır arkadaşlar. Yalnız ikiyi işaretleyebiliriz. on sekizinci soru. Buna göre denilmiş, dolayısıyla metne bakacağız. Hangisine sahip olan kişinin ihsan üzere hareket etmediği söylenebilir deniliyor. Bizim sorularımızdan bazılarında, din kültürü sorularında e, soru kökünü kapattığımızda dahi şıklar içerisinden bulabiliyoruz. E, tabii ki şıkları her, e, soru kökünü her zaman için okuyalım, mutlaka okuyalım. Ama burada böyle bir şey yaptığımızda hangisi olur? Elbette yalan söylemek olacaktır. Okuyalım gene de. İhsan Allah'ı görür gibi ibadet etmendir. Bunu bilelim mutlaka. Çünkü sen onu görmesen de o seni görmektedir buyurmakta. Allah'ın kendisini gördüğünü derinden hisseden kişi bu ruh haliyle Allah'ın hoşnutluğunu kazanacak işler yapar. Bunun sonucunda da Allah'ın sevdiği kişilerden olur. on dokuzuncu soru. on dokuzda subuti sıfatlardan biri değildir diye sorulmuş. Yaratılmışlarda sınırlı olarak da bulunan sıfatlar hayat var, ilim vardı, irade vardı, basar görmekti, bakar kelimesinden aklımıza gelebilir diye. Kıyam binefsihi varlığı kendinden anlamına geliyor ki bu yoktur. Evet arkadaşlar ve son soru, soruya geliyoruz bu bölümdeki. Daha doğrusu bu videomuzdaki son soruya geliyoruz. Ee, buna göre Allah'ı kavrayamayışımızın temel sebebi Allah yaratılmış olan varlıklara benzemez. Yani bizim bildiğimiz hiçbir varlığa benzemez. Bu sebeple Allah'ın nasıl bir varlık olduğunu aklımızda ve duyu organlarımızda kavramamız mümkün değildir. Bizler Allah'ı isim ve sıfatlarıyla tanıyabiliriz. Diğer varlıklardan farkını ancak bu şekilde kavrayabiliriz. Neymiş? Kavrayamayışımızın temel sebebi A şıkkı olamaz, B şıkkıdır. Yani hiçbir varlığa benzemiyor. C olamaz, D olamaz, E olamaz. yirminci sorunun cevabı Bursa olacak. Evet arkadaşlar, bu kadar Anlatımımız bu kadar. Bu yazılı kağıdını hazırlayan Günay Bütün hocamıza teşekkür ediyorum. Tekrar ifade edeyim, bu yazılı kağıdın linkini açıklama bölümüne bıraktık. Oradan ulaşabilirsiniz. Ve tekrar ifade edeyim, mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Yorumlarınız bizim için önemli. Bizim çok sayıda kişiye ulaşmamız açısından da önem arz ediyor. Ben teşekkür ediyorum. Hepinize sınavlarda başarılar dilerim. Ee, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.